Birçok insan vardır şu anda ülkemizde. Birçok grup vardır, cemaat vardır, tarikat vardır, oluşum vardır, siyasi partiler vardır. Sizi Allah yolundan alıkoymak isterler. Köşe başında dururlar. Doğru yol bizim yolumuz derler, bizim bu tarafa gelin derler. Ama hakikatte, hakikatte sizi götürmek istedikleri yer neresidir? Şeytanın yoludur, yani ateştir. Son zamanlarda aldığım, çokça aldığım mesajlar. Yeni bir sahte tarikat türemiş kardeşler. Bu tarikatın ismine Üveysilik tarikatı. Üveysilik tarikatı. Bu konuda yüzlerce mesaj aldım. Bak mübalağa etmiyorum. 70 80 tane aldığım zaman hemen bir yazı yazma ihtiyacı hissettim. Fakat yazı yazmama rağmen yüzlerce yüzlerce mesaj alınca ne yaptım? Video çekme zorunda kaldım. Şimdi bu tarikat hakkında yazdığım yazıyı buradan akteteceğim. Küçük yorumlar yapacağım. Hem hizmetimizi kapatacağız inşallah. Üveysilik yolu hak mıdır? Üveys zikri nedir? Bir tarikatın hakiki bir tarikat olması için ne lazımdır kardeşler? Bir silsile içinde olması lazımdır. Ya Nakşibendi silsilesi ya Kadiri silsilesi. Silsilesin, silsilesinin tepesinde de Muhammed Aleyhisselam olmak zorunda. Bu tarikatınsa bir silsilesi yok. Biz rüyalarda velilerle, şeyhlerle görüşüyoruz. Onlardan alıyoruz. Hiçbir silsileye girmemize, hiçbir hoca tutmamıza gerek yoktur diyorlar. Böylelikle insanları kandırmaya ve kendi tarikatlarından uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz ülkemizde bir grup var. Tarikat cemaat düşmanlığı yapıyor. Tarikatlar şirktir, cemaatler şirktir. Herkes ayrı takılsın, tek takılır. Topluluk halinde yapmayın. Allah Kur'an'da bizi her zaman cemaate, topluluğa teşvik ediyor. Buna ne diyor? Cemaatlerde bulunmayın, tek başına hareket edin. Okuyun Kur'an mealini, kafanıza göre hüküm verin diyorlar. Bir grup alabildiğine tarikatları, cemaatleri kötülerken bir grupta bu üveysi grubu yeni çıkmış olan sahte tarikatta tarikata girmiş olan Müslümanları caydırmak için, kendi tarikatlarına adam devşirmek için sahte bir tarikata sevk etmek istiyorlar bizi. Kardeşim sormuş. Selamun aleyküm hocam. Hocam bir sorum vardı müsaade ederseniz. Üveysi yolu ehli sünnet yolu mudur? Bir arkadaşım var bana dedi ki annem rüyasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş. O da aşkı üveysi kitabını oku demiş. Doğru mudur? Allah razı olsun güzel hocam. Kardeşimiz sual sormuş. Ve aleyküm selam. Allah'a ulaştıran yollar mahlukatının nefesleri adedincedir der İmam-ı Rabbani rahmetullahi aleyh. Bu yollardan biri de üveysilik yoludur. Vesel Karani rahimehullah Muhammed aleyhisselamı göremeden ona aşık ve tabi olduğu için bu yola üveysilik yolu denmiştir. Biliyorsunuz Hazreti Veysel gidemiyor, görüşemiyor sahabiler gibi. Uzaktan ona karşı bir muhabbet serdettiği için Efendimiz aleyhisselam hırkasını Hazreti Üveys'e gönderiyor. Allah ona rahmet etsin. İslam tarihindeki en meşhur tarikat kollarından olan Nakşibendi yolu da aynı zamanda bir üveysilik yoludur. Üveysilik meşrebiyle Nakşibendi tarikatına bağlanmak isteyen bir Müslüman, tarihte yaşamış olan herhangi bir mürşidi kamilden etkilenmiş ise, onun talebesi olmak kastıyla Allah rızası için iki rekat nafile namaz kılar ve sevabını bu mürşidin ruhuna hediye eder. Bu silsileden herhangi bir mürşidi kamile bağlanmak istiyorsan, Allah'ım ben sana bu mürşit vesilesiyle kavuşmak istiyorum diyorsan, Kur'an diyor ya Lokman suresinde, bana yönelen kimsenin yoluna uy. Ben bu ayeti kerimeye göre sana yönelmiş olan bir mürşitle sana gelmek istiyorum Allah'ım diyorsan, onlardan herhangi bir birisinin ruhuna rabıta edeceksin. İki rekat Allah'a nafile namaz kılacaksın, peşinden de dua edeceksin. Allah'ım ben kendime mürşidi kamil olarak İmam-ı Rabbani Hazretlerini edinmek istiyorum. Ben mürşidi kamil olarak Ebu Bekir edinmek istiyorum diyebilirsin duanın sonunda. Bu üveysi olarak ona bağlandığın anlamına gelir. Artık onun yolundasın demektir. Namaz sonu duasında ise şöyle der. Allah'ım senin kitabın Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamberin Muhammed Aleyhisselam'ı daha iyi tanımak ve anlayabilmek için bu salih kulunu kendime mürşid edinmek istiyorum. Sadıklarla beraber olun buyurdun, onlarla olmak istiyorum. Bana yönelen kimsenin yoluna ol, yolunda ol, yoluna uy buyurdun. Onların meşrebinde sana yakınlaşmak istiyorum. Beni ve mürşidimi mahşer günü Muhammed Aleyhisselam'ın livayı ham sancağı altında haşret diye dua eder. Burada en çok dikkat edilmesi gereken mesele şudur ki günümüzde hak tarikatlar olduğu gibi ne yazık ki batıl tarikatlar da mevcuttur. Kur'an ve sünnetten kıl kadar ayrılmayan gerçek mutasavvıfların kitaplarından okudukları bilgileri kendilerine uyarlayan ve Allah'ın kanunları anlamına gelen şeriata uymayarak yeni bir din ihdas eden nice sahte tarikat erbabı tarih boyunca mevcut olmuş ve kıyamete kadar da olacaktır. Gerçek tarikatlar kıyamete kadar olacak, sahte tarikatlar da kıyamete kadar olacak. Ayrıştıracaksın. Biz Müslümanların buradaki ölçüsü tabi olunacak olan mürşidin adının ya da kerametlerinin büyüklüğü değil, Kur'an ve sünnete ne kadar bağlı olduğu olmalıdır. Yeni türemiş olan bir gruptan ayrılan ve bize şikayetlerle müracaat eden bazı kardeşlerden işitiyorum ki bugün kendilerine üveysiyiz diyen bazı tarikatçılar türemiş ve sohbetlerinde kadın erkek karışık oturuyor. Sigara ve nargile eşliğinde sohbet dinliyor ve bizim cemaatte dişilik erkeklik yoktur. Hepimiz aynıyız türünden uydurma fetvalarla şeriatın açıkça haram saydığı meselelerde birbirlerine yakınlaşabiliyorlarmış. İki hafta önce kardeşim mesaj gönderdi bunlardan ayrılmış. Hocam ben kız arkadaşımla beraber sohbetine gittim. Kol kola girdik, el ele tutuştuk. Oradaki hocayı dinledik. Hoca orada ayet söylüyor, tarikatının büyüklüğünden bahsediyor. Kendi söylediği zikri yapılmasını, kendi sohbetlerinin izlenmesi gerektiğini söylüyor. Ama hep kadınlar erkekler karışık ve hep birbirimize sarılıyoruz. Aa ne kadar güzel sohbet ediyor değil mi aşkım? Diyoruz. <laughs> Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Var mı İslamiyet'te böyle bir şey? Yok. Adamın havada uçtuğunu görsen, bak o sohbeti yapan sahte şey havada uçsun, Bunlar da burada kız erkek karışık yan yana otursun. Şimdi biliyorsunuz yeni bir grup türedi. Kadınlar her hafta bir cam camiye gidiyorlar. Biz nasıl her hafta bir İstanbul'da bir camiye gidiyoruz sabah namazında? İstanbul'un farklı bir camisine gidiyoruz kardeşlerle beraber. Yeni bir imamla tanışıyoruz. Yeni bir cemaatle sabah namazını icra ediyoruz. Bir kızlar türemiş üniversiteden. Bu kızlar ne yapıyor? Her her hafta bir camiye gidiyorlar. Camilerde erkeklerin yanında duruyorlar namaza. Ben bu kızları, bu ablaları uyarıyorum. Sakın benim yanımda namaza durmayın. Çıngar çıkartırım. Çok sakin, yumuşak bir adamım ama benim kusura bakma senin yüzünden benim namazımın bozulmasını göze alamam. Ben abdestimi almışım, namaza gelmişim. İki adım geride dursan, İslamiyet'te Muhammed Aleyhisselam'ın bize anlattığı dinde, bize öğrettiği, gösterdiği dinde, bu dinde numune Muhammed Aleyhisselam'dır. Bu Kur'an Kerem Hoca'ya uymak farzdır demiyor. Muhammed Aleyhisselam'a uymak farzdır diyor. Muhammed Aleyhisselam'ın mescid usulü nasıldı? Erkekler önde, Çocuklar arkada, kadınlar en arkada. Bu usulde kadınlar istediği her camiye gelebilir. Hiç sıkıntı yok. Ama sen gelir de benim yanımda namaza durursan sen fitne çıkartmak istiyorsun. Sen dış güçlerin tazikiyle, desteğiyle fitne çıkartmak istiyorsun. Kargaşa olsun, iç savaş çıksın. Dış güçlerin müdahalesi kolaylaştırılsın istiyorsun. Bunlarla röportaja kim giriyor biliyor musun? CNN geliyor, CNN, İngiliz kanalı. CNN mi, BBC mi artık? Tam bilmiyorum, karıştırıyorum bunları. İngiliz kanalı geliyor bunlarla röportaja. Niye bana gelmiyor röportaj İngiliz kanalı? Benim neyim eksik? <laughs> Vehhabi hocayı içeri attılar şimdi. Vehhabi hoca. Bu ümmetin tamamına müşrik diyen bir tane Vehhabi hoca şimdi içeride. İngiliz kanalı geliyor bu Vehhabi ile. Taraftarları çok az. Takipçi çok az. Önüne gelene kafir diyor. Kendisi de tabi olan bir avuç dışında bütün ümmet müşrik. İngiliz kanalı ya. Ta oradan gelmiş bu adamla röportaj yapıyor. Ne işi var İngiliz'in bu adamla? Güçlendirmek istiyor. İçerideki sahte akımları güçlendireyim. Sağlam Müslümanları bozayım. iç savaş çıkartayım. Ben de müdahale edeyim ülkeyi. Ele geçireyim. Bütün plan bu. Bu kızlar da aynı bunlar gibi kullanılıyor. Fitne çıkartmak, kargaşa çıkartmak istiyorlar. Yeni bir FETÖ projesi gibi. FETÖ, sakın FETÖ'nün bittiğini zannetmeyin ha. FETÖ bitmiş falan değil. Hala güçlüler. Her gün o haberlerde okuyorum. 30 tane FETÖ'cü yakalandı, 40 tane arkadaş bitmiyorlar ya. Topluyoruz, topluyoruz, bitmiyorlar ya. Bataklıktaki sivrisinekler gibi boyuna örüyorlar, bitmiyorlar. Allah bizi bunlardan kurtarsın. Amin. amin. Amin, İşte bu sahte tarikatlar da böyle. Bir gece rüyamda, bu da başka bir mesaj. Bir gece rüyamda diyor, ayrılan bir kardeş de bana yazmış. Mübalağa etmiyorum, vallahi şu ana kadar belki 400 ya da 500 tane mesaj almışımdır. Sadece bu sahte üveysi tarikatından dolayı. Rüyamda diyor, bir Beyaz sakallı bir hacı amca geldi diyor rüyama. Dedi ki evladım senin aşkın ve muhabbetin çok artmıştır. Namaz borcu, namaz mükellefiyeti artık senden kalkmıştır. <laughs> bu hacı amcalar bana hiç gelmiyor. <laughs> Benim namaz borcum yok ya. 15 yaşımda, 16 yaşımdan beri ben namaz kılarım Allah'a hamdolsun. Bir vakit namaz borcum yok. Niye bana gelmiyor bu hacı amcalar? Hep size geliyor. Ne diyor peki bu bunların başındaki sahte şey? Aa evladım diyor ne kadar güzel işte sen de olmak istenilen mertebeye geldin artık namaz kılmayabilirsin. Bunu deyince diyor hocam, başımızdaki hocalar, abiler, ablalar, ben de diyor namazı bıraktım. Ama diyor eski huzurum yok, eski muhabbetim, aşkım yok. Olmayınca da diyor araştırmalar yap, yaptım, senin yazını gördüm diyor sitenden. Ondan sonra da senin sosyal medya hesabına vurdum. Şimdi seninle konuşuyorum. Bana diyor bu işi söyle, bu hacı amca kimdi madem... Niye beyaz sakalı, niye nur yüzlü? Kardeşim şeytan denilen bir olay var ya. Bin bir surat diye filmler duymadınız mı siz? Bin bir surat adam kendi basit imkanlarıyla taklit yapıyor, maske yapıyor, bin bir surata bürünüyor. İnsanları aldatıyor. Şeytan maske falan takmaz. Şeytan şekil değiştirebilir tıpkı cinler gibi. Allah ona böyle bir kuvvet vermiştir. Şeytan da rüyana gelir. Çok nur yüzlü, salih bir zat kılığında rüyana gelir ve sana der ki artık bundan sonra Ramazan orucu sana düşmüştür. Zekat vermek sana düşmüştür. Allah senin kalbinin temiz olduğunu bana söylemiştir evladım. Müjde olsun. Sen de şimdi zayıf sahte bir Müslümansa ne yaparsın? İşte bu be! İşte bu! Bitirdim artık oldum ben. ne <laughs> oldu ne oldu? Ya kardeşim senin mürşidin Muhammed Aleyhisselamsa Muhammed Aleyhisselam'dan namaz düştü mü düşmedi mi? Sorun basittir. Hayatının sonuna kadar yatakta yatıyorken bile ima ile namazını kıldı mı benim peygamberim? Son 13 günü yatakta ima ile kıldı namazını. O kadar ağırlaştı hastalığı. İma ile kıldı mı namazını? Kıldı. Oruçtan, zekattan düştü mü? Hiç düşmedi hayatının sonuna kadar. Muhammed Aleyhisselam'ın üzerinden bu ibadet düşmüyordu. sen kimsin be? Hiç senin kafan çalışmıyor mu? Ama hocam bu kadar rüyalar falan. Ya rüya ile iş olur mu? Rüya dinde delil değildir. Şeytanlar karıştığı için dinde delillidir. O bir işarettir. Rüyayı gören adına bir işarettir. Ölçüsü de şeriata uyup uymamasıyla orantılıdır. Şeriata uymuyorsa rüya geçersizdir. geçersizdir. Bir hocanın, bir beldeye atanan bir hocanın sahte hocamı, gerçek hocamı olduğunu anlamak için oradaki dervişlerden bir tanesi diyor ki hanımına, sen git diyor diğer hanım kardeşlerle hocaya soru sor. Kadınlar soru sorduğunda en son sen de bir soru sor. Bakalım hoca sahte hocamı, gerçek hocamı. Hocam, dün gece rüyamda çok salih bir zat rüyama geldi. Dedi ki, kocan İsmail'i boşa, bu hoca çok mübarek bir hocadır. Hemen bununla nikahlan dedi. Yarın git bu hocayla nikahlan dedi. Hocam, ben sizden nikahlanmam lazım. Çok salih bir zat rüyama geldi dedi hocaya. Hoca dedi, dedi, ne dedi kadına? Aa çok mübarek bir rüya görmüşsün. <laughs> çok mübarek bir rüya görmüşsün. Sahte hoca. Çakal. Çakal, kolpaçino. <laughs> Çok mübarek bir zatı görmüşsün. Hemen kocana de ki seni hemen boşasın. Bir kere boşadım kelimesini söylemesi yeterliydi. Yarın gel, dilin nikahımızı da ben kıyacağım, senin nikahımı alacağım. Deyince kadın hocaya ne diyor? Sen ne utanmaz adamsın be. Sen bilmez misin bir kadın kocasından ayrıldıktan sonra yüz gün yani iddet dönemi boyunca yüz gün boyunca başka bir erkekle evlenemez. Kur'an hükmüdür. Bilmez misin? Deyince hoca anlıyor ki burada Burada bize ekmek çıkmaz. Burada dervişler, dervişler kadınlar bile böyleyse kocaları kim bilir nasıldır? Buradan bize ekmek çıkmaz diyor, kaçıyor. Adamın sahtekar mı olduğu, sağlam mı olduğu şeriatta uymasından belli olur. Şeriatı Allah'ın kitabına uyuyorsa, uy o adam. O adama uy. O adam sağlamdır. Ama uymuyorsa kaç o adamdan. Birbirlerine yakınlaşabiliyorlarmış. Yine bu sahte yolun yolcuları, yeni gelenleri kendilerine bağlamak için bizim dışımızdaki bütün cemaat ve tarikatlar kıyamete kadar batıldır. Bak, bak, bak! Kendi cemaati, sahte tarikatı gerçekmiş. Bizim dışımızdaki bütün cemaatler var ya, Nakşimendi, Kadiri, Mevli bunların tamamı kıyamete kadar batıldır. Türünden zırvaları da salık buyuruyorlarmış. Gidin bunların sahte şeyhlerine, sahte müritlerine söyleyin. E benim zaten bir tarikatım var. Zaten zikrim var, Kur'an okuyorum, namaz kılıyorum. Her hafta ilim meclisine gidiyorum, ben niye terk edeyim burayı? Bunlar ne diyor? Hepsi batıl. Onların hepsi bozuk batıl. Bize uymazsan kurtulamazsın. Sen peygamber misin ya? Uymazsak kurtulamayacağımız olan tek mürşit peygamberdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun dışında hiçbir mürşidi kamil ya da alim şunu diyemez. Bana uymazsan kurtulamazsın. Hayır. Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetine ve Kur'an'a uymazsan kurtulamazsın. Ancak bunu söyleyebilirsin. Kedicikler cemaatine çok benzeyen bu grubun iki adım sonra varacağı yer Mehdilik ve yeni peygamberliktir. Allah bunları kurtarsın. Amin. Bak şu anda hala işte sahte şey falan muhabbeti devam ediyorlar. İki adım sonrasını söylüyorum. Bu sadece bir mümin basiretidir. Bir adım sonra Mehdi olacak bunların şeyleri. İki adım sonra da peygamberliğini inat edecek. Ya dolaylı yoldan ya da direkt olarak. Bazıları dolaylı yoldan ilan ediyor. Bazıları direkt mesela Amerika'daki sahte peygamber Reşat Halife direkt ben elçiyim dedi. Ben Allah'ın peygamberiyim dedi. Yine şu anda Amerika'daki sahte peygamber Edip Yüksel bu direkt söyleyemiyor. İşte ben de öyleyim. Ben de elçiyim diyor. Peygamberim diyemiyor. Ama okuduğum yazılarında falan Allah'tan vahiy aldığını açık açık söylediğini gördüm ve yazdığım, hakkında yazdığım yazıda da bunu nakletmiştim. İki adım sonra buraya varacaksın. Başka bir şeye varamazsın. Çünkü Allah'ın yollarından saptırmak istiyorsun. Allah'ın yollarından birilerini saptırmaya çalıştığın zaman Allah'ın laneti adamın üstüne gelir. Lanet geldiği zaman da ehli sünnet ve cemaatten ayrılırsın. İşte örnekler ortada. Namaz kılmana gerek yok. Flörtünle hayatına devam edebilirsin. Yeter ki kalbinde evlilik niyeti olsun. İstediğin kadar üç beş sene gez, tokalaş, öpüş, problem yok. Kalbinde iyi niyet olsun yeter. Allah'ın Allah'ın kitabına ve peygamberinin yoluna uymayan bu tür batıl gruplara karşı bütün ümmeti Muhammed'e uyarmak biz tebliğcilerin başlıca vazifesidir. Konuyu Üstadım İhramcızade'nin Allah ona rahmet etsin bir sözüyle bitireyim. Amin. Üstadım diyor ki şeriatı gözetmeyenin tarikatı olmaz. Bu yolun evveli şeriattır. Ortası şeriattır. Sonu yine şeriattır. Bak bu tarikatlar falan var ya bu tarikatlar. Bu tarikatların tamamının ne gayesi var? Başı şeriattır. Ortası şeriattır. Ben çok ilerledim, yükseldim, yüceldim. Sonu da şeriattır. İstediğin kadar yüksel, yücel. İstediğin kadar miraç basamaklarını yüksel. Şeriata uymuyorsan bir gram, bir gram, bir karınca kadar ayrılıyorsan sen sapıttın. Ölçü bu kadar basittir. Kardeşlerim, bizim tarikatımız ne kadar büyürse büyüsün, ne kadar incelirse incelsin, şeriattan kıl kadar ayrılmasına imkan yoktur. Şeriatta kıl kadar noksanı olanın Havada uçtuğunu görürseniz vurup kanadını kırın. İstidraçtan başka bir şey değildir. Şeytan aldatmacası, şeytan kerametine istidraç denir. Şeriat'tan kıl kadar ayrıldığımızı görürseniz de bizi terk edin. İşte Mürşid-i Kamil budur. Kıl kadar gördün mü beni şeriat'tan ayrıldım? Terk et beni kardeşim cehenneme gidiyorum ben. Seni de sürüklemeyeyim. Ayetle bitirdim. Böylece biz Kur'an'ı Arapça bir hüküm olarak indirdik sana gelen bu ilimden sonra eğer sen onların heva ve heveslerine uyarsan Allah tarafından senin için ne bir dost vardır ne de bir koruyucu. İşte ayet çok açıktır kardeşler. Hevana uymayacaksın. Muhammed Aleyhisselam Allah diyor ki sana şeriat verdik. Sen buna uyacaksın. Hevana uyma. Kim varsa hevasına uyan, bana göre böyle diyen, benim keyfim budur, bana uymak zorundasınız diyen hevasına uymuş demektir. Kendi kitaplarını satmak için taklalar atıyor. Kendi tarikatına adam toplamak için, paralarla cevirini doldurmak için taklalar atıyor demektir. Allah Teala buraya giden kardeşlerimizin birçoğu elhamdülillah yazılarla, sohbetlerle falan uyanmış. İnşallah kalan kısmı da uyansın. Amin. Allah bu kardeşlerimizin hepsine hidayet etsin. Amin. Kurtarsın. Amin. Ülkemizde ve dünyada ne kadar sahte tarikat ve cemaat varsa hepsine ehli sünnet akidesine 14 asırlık İslam'a dönmeyi nasip etsin. Amin. Amin.